Yaylamızın bu alt bölümünde ahır dediğimiz yer var. Normalde yol bu tarafta. Yoldan şu diğer görünen kapı, yani şu kapı şurası odunluk diyelim. Giriş kapısı burada. İçeri girdiğimizde de işte bu tavanlar yapılmış. İşte katranlanacak. Burada bak görünüyor. Burası da katranlanacak. Ahşap buralar. Burası da ahşap. Şurada bir penceremiz var. Onlar yenilenmesi gerekiyor. Duvar taş. İşte raflar burası. Hani buralar verniklenebilir diye düşünüyorum. Şuraya bir tane akar. Yani lavabo. İşte karşıda da iki oda. Biri burada, biri burada. Şurada üstleri de var. İçeri girdiğimizde de bizi böyle bir yer karşılıyor. Tavanlar, mavanlar her şey yapılmış. Buralar bana sorsan biraz verniklenecek. Cam sağlam. Oraya bir tane cam ya da çerçeve yeniden yenilenmesi lazım. Gördüğünüz gibi ekstra diğer odaya da geldiğimizde burada normal öyle. Ama buranın da üstü açık.